Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Eda'nın beklenmedik evlilik açıklaması herkesi şok eder. Herkes çok sevinir. Selin de e, memnundur bu durumdan. Eda için artık oyun başlamıştır. Ne olursa olsun Serkan'ı yeniden kendisine aşık edecektir. Serkan her şeyden habersiz yoluna devam ederken Eda da amacına adım adım ilerler. Fakat Eda hiç beklemedik bir sürpriz ile karşılaşır. Bakalım e, bu sürpriz Eda'nın oyununu nasıl etkileyecektir arkadaşlar. E, benden bu kadar. Umarım videomu beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Kanalıma abone olmayı, videolarıma göz atmayı unutmayın. Unutmayın ki anında en yeni videoları, anında en yeni bilgilere sizler ulaşın canlarım benim. Herkese teşekkür ederim. Hoşça kalın canlarım.